Astaş Juki firmasında çalışıyorum. Ee, proje departmanında proje uzmanıyım. Ee, yaklaşık iki buçuk yıldır Astaş'ta hizmet vermekteyiz. Ee, proje departmanı derken e, proje departmanında mesela e, şöyle söyleyeyim, tekstil firmalarından gelen e, müşterilerimizin e, numuneleri doğrultusunda istemiş oldukları makine ebatları, şey makine adetleri, işte hangi makinenin hangi aşamada lazım olacağı ve bunun yanı sıra mimari çizimlerini teşvik pro, teşvik projeleri için e, çizip ve bunları e, genel analizi yaparak makinelerin ve elemanların kapasiteleri göz önünde bulundurularak proje yapılıp müşterimize sunmaktayız. E, bence çok e, e, gerekli olan bir şeydi ve iyi olması iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yeterince kalabalık zaten vardı ve insanların niçin geldiklerini, burada neyi konuşmak istediklerini, neyi duymak istediklerini bence duyduklarını düşünüyorum. E, tekstil sektörü olarak e, bu noktada iyi olacağını düşünüyorum. Yararlı olacaktır. Markalaşma adına tekstil firmalarına yapacağımız yardımlar şu şekilde oluyor. Hani daha iyi, yeni çıkan son e, yeni çıkan makineleri kullanılarak daha kaliteyi üst noktalara çıkarmamız gerekiyor. Eski e, makinalarla yürüdüğümüz zaman kalite de sürekli düşmektedir. Ama yeni makineler, yeni teknolojiye uyarlanmış makineler geldiği zaman dikiş e, düzgünlüğü, kalitesi her şey bir daha bir düzgün olmaktadır. Bence her geçen gün daha yeni e, tekniklerin e, teknikler kullanılarak daha yeni mar markaların markaları kopyalama sistemiyle değil de hani kendi yaptığımız özgür hür e, desenleri veya işte e, nasıl diyeyim ben size çizimleri olsun, marka olsun, tekstil sektörü olsun veya bir başka sektör olsun, kesinlikle kopyalama sistemiyle değil de kendimizin e, bulduğu yeni icatlarla, işte mucitlerin yaptığı çizimlerle ve bunun gibi şeylerle korumamız gerekiyor. Markamızı yükseltmemiz gerekiyor.